Merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar Delisi. Bugün sizlerle daha bir rehber videosunda daha karşınızdayım. Rehber videomuzun adı YouTube'daki adımızı nasıl değiştiriyoruz? Nasıl değiştiriyoruz acaba? Mesela YouTube giriyoruz. Ya da YouTube'a girerek yapamıyoruz. Kapatalım. Google'a giriyorsunuz. Şurada mesela adınız neyse bu çıkıyor zaten. Mesela adınız şurada artı bilgisayar yazar. Oraya mesela adınız neyse yanında artı koymuş yazar. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oraya geldiğinde şu adınızın olduğu yere tıklayın. Sonra View Profile. Buraya tıklayın. Loading geldi. Sonra bakın şuraya tıklayıp adınızı değiştirebilirsiniz. Ben tabi adımı değiştirmeyeceğim. Videomuz bu kadardı. Bu kadar kolay ad değiştirmesi YouTube'da. Eğer adınızı beğenmiyorsanız böyle değiştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.